Gündemimiz dedik, Brüksel'de e, hukukçuların yaptığı basın toplantısıydı. Türk devletine gönderdikleri Sayın Öcalan'la e, görüşme talepleriydi. Bununla ilgili bir kısa haber dosyamız var. Ona birlikte bakalım. Hemen ardından konuğumuzla konuşacağız.
En général pour demander euh, sa libération.
Dünyanın yirmi iki farklı ülkesinden üç yüz elli avukat Önder APO ve İmralı'da tutulan diğer üç tutsağı ziyaret etmek için Türk Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulundu.
Et la Turquie le refuse.
Avukatlar başvurularını Belçika'nın başkenti Brüksel'de yaptıkları basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaştı.
Il faut savoir que euh, dans ce dossier-ci, la Turquie est d'une hypocrisie extrême, puisque vous devez vous rappeler que devant la Cour européenne des droits de l'homme, l'État turc a tenté de justifier euh, l'isolement total dans lequel se trouvait Abdullah Öcalan pour des raisons de sécurité, euh, parce que Abdullah Öcalan aurait trop d'ennemis en Turquie et que donc l'État turc le mettrait en isolation pour empêcher ses ennemis de l'assassiner.
Demokrasi İçin Avukatlar Sendikası Başkanı ve Avrupalı Demokrat Avukatlardan Helene Debaty, Brüksel İlerici Avukatlar Ağı'ndan Selma Ben Khalifa, Belçika, Almanca ve Fransızca Avukatlar Barosu Müdürü Stefan Bonin ve Brüksel Barosu eski Başkanı Marieke Krings basın kulübünde yapılan toplantıda başvurularının içeriğiyle ilgili detaylar paylaştı.
Bon, soyons sérieux, euh, ça tient pas la route deux minutes, personne n'y croit.
Helene Debaty, İmralı'ya ilişkin geniş bir raporu da Türkiye'de ilgili kurumlara sunduklarını belirtti. Debaty, Türk Adalet Bakanlığı'na gönderdikleri görüşme başvurusu mektubu okudu. Mektupta İmralı'da sistematik bir şekilde yaşanan hak ihlallerine dikkat çekilirken Önder APO ve İmralı'da tutulan diğer tutsaklar Veysi Aktaş, Hamili Yıldırım ve Ömer Hayri Konar'la ilgili görüşme talebinde bulunduğu vurgulandı. Stefan Bonin, eğer avukatların kendi rolünü oynamasını engelliyorsanız ulus olarak uyguladığınız hukukun bir anlamı yok dedi. Brüksel Barosu eski başkanı Marieke Krings ise avukatlar olarak mücadelelerinin süreceğinin altını çizdi. Selma Ben Khalifa bir davanın sonuca ulaşması için avukatların müvekkillerini savunabilme hakkının sağlanması gerektiğini kaydetti. Önder APO'nun avukatlarından Mahmut Şakar da basın açıklamasında söz alarak Önder APO'ya yönelik uygulanan İmralı tecrit ve işkence sistemiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Sayın Öcalan'dan yirmi beş Mart iki bin yirmi bir'de ailesiyle yaptığı çok kısa bir telefon görüşmesinden bugüne hiçbir şekilde haber alamıyoruz. Yani bugüne kadar bu on sekiz aylık süre içerisinde Sayın Öcalan ve arkadaşlarının sağlık durumu, hatta yaşam, yaş-, yaşamlarıyla dair, e, herhangi bir bilgiye, e, ve duyuma da sahip değiliz. E, bu tabii, e, yani sadece ailesi ve avukatları açısından değil, aslında bir bütün olarak tüm yani Kürt toplumu açısından da son derece kritik bir durum.
Kendilerine sunulan gerekçelerin hukuksal altyapısının olmadığını hatırlatan Mahmut Şakar, uluslararası dayanışmanın önemine ve C P T'nin rolüne dikkat çekti.
Yani uluslararası dayanışma son derece önemlidir. Özellikle meslektaşlarımızın dayanışması bu açıdan son derece değerlidir, anlamlıdır. Yani somut olarak şunu ifade etmek istiyorum. Tüm meslektaşlarımızın özellikle C P T'ye çağrı yaparak C P T'nin, e, bu on sekiz aydır süren sessizliği kırması için Türkiye'yi İmralı Adası'nı ziyaret etmesi talebimizi desteklemelerini istiyoruz. Bu konuda da basınç yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Brüksel'deki basın toplantısıyla ilgili dosyamızı da birlikte izledik. Bu konuyla ilgili de söylemiştik. yirmi iki ülkeden üç yüz elli avukat Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmek için başvuruda bulunmuştu. Bu başvuruyu gazeteci arkadaşımız Erem Kansoy takip etti. Kendisi stüdyomuzda. Ee, Erem, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar.
Ee, doğrusu önemli bir toplantıydı. Bir de sen e, bununla ilgili onları da sormak istediğim için hatırlatarak giriş yapmak istiyorum. İngiltere'de de çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Onları da yakından takip ediyorsun. Birçoğuyla da söyleşiler yapan bir gazeteci arkadaşımızsın. Önce bugünkü toplantıdan başlayalım istiyorum. Neydi toplantıyı önemli kılan oradaki tablo? Ee, belki bir kez daha yakın bir gözlemci olarak izleyicilerimize aktarırsan iyi olur diye düşünüyorum. Neydi o toplantı salonunda olan?
Ee, aslında bugün tarihi bir an yaşandı orada. yirmi iki farklı ülkeden, yani Hindistan'dan Brezilya'ya, e, Ukrayna'dan Japonya'ya, oradan Avrupa'ya kadar e, çok geniş bir coğrafyaya yayılan e, üç yüz elli avukatın e, imzaladığı e, bir talep aslında bu. E, Hukukun işlemesi, uluslararası hukuka uyulması e, yönünde bir talepti. Önder Apo'nun, e, Öcalan'ın e, özellikle e, üzerindeki tecritin ve izolasyonun insanlık dışı olduğu vurgulandı. E, bu insanlık dışı izolasyonun e, derhal kırılması, insan haklarının e, işleyişinin uygulanması talep edildi. E, hukukun uygulanması aslında talep edildi. Hem Türkiye'nin içerisindeki iç hukuku hem de Türkiye'nin imzalamış olduğu e, uluslararası anlaşmalara e, uyması e, talep edildi. E, insani bir e, talepti bu. Ve orada açığa çıkan e, mesaj şöyleydi. E, aslında Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği enstitülerinden, komisyonlarından e, artık bu konuda e, medet beklemektense e, dayanışmayı büyütmek, bu ağları genişletmek ve Türkiye üzerinde e, Avrupa ülkelerinin de oluşturacağı baskıyla iç hukukun en azından uygulanması, uluslararası hukukta da, uluslararası anlaşmalara da e, uyulması e, mesajı verildi orada.
E, toplantıda e, Sayın Şakar'ın konuşmaları Türkçeydi ben dinlediğimde. E, kendisi özellikle hem uluslararası dayanışmaya dikkat çekiyordu, Sayın Öcalan'ın avukatlarından Mahmut Şakar, hem de e, C P T üzerinde baskı kurmaktan söz ediyordu. E, diğer taraftan da baktığımızda e, sonuç itibariyle e, İmralı'daki e, tablodan e, Türk devleti kadar en az C P T'de sorumlu. E, Avrupa işkence ve kötü muameleye karşı E, komite e, dediğimiz yapılanma C P T. E, toplantıda C P T'ye dönük ya da özellikle Avrupa Konseyi'ne dönük mesajlar var mıydı?
Evet, C P T ile ilgili şunu hatırlatmamız gerekiyor. C P T doksan dokuz yılından iki bin yirmi bire kadar toplam yirmi dokuz kez e, Türkiye'yi ziyaret etti. Fakat bu e, rakamlara baktığınızda sadece e, dokuz kez İmralı'yı ziyaret etti. Yani e, daha önce de belirttiğiniz gibi e, İngiltere'deki Öcalan'a Özgürlük Kampanyası, İngiliz İşçi Sendikalarının da e, öncülüğünü yaptığı Öcalan'a Özgürlük Kampanyası'nda da aslında C P T e, görevini yapmıyor. C P T e, görevini yapmalı e, noktasında e, çok e, duruluyor. Özellikle İngiliz işçi sendikaları bu konuda e, ciddi baskı uygulanması gerektiği, C P T'nin bu e, aslında çifte standart olarak nitelendirilen, e, özellikle sendikacılar tarafından bu çifte standart olarak nitelendirilen yaklaşımının derhal değişmesi ve e, İmralı'yı ziyaret etmesi, şeffaf bir şekilde raporlar hazırlayıp bunu halkla paylaşması basın aracılığıyla özellikle e, talep ediliyor. Toplantıda C P T'ye de dikkat çekildi. C P T de göreve çağrıldı. E, C P T'nin aslında hukuksal boyutuyla da e, bunu aydınlatması, izolasyonu e, kırması ve e, Sayın Öcalan'dan e, haber alınması konusunda tüm yolların derhal ve acilen açılması çağrısı da yapıldı.
Peki bu temelde özellikle sormak istiyorum. Avukatlar sonuç itibariyle üç yüz elli imzayla e, Türk Adalet Bakanlığı'na başvurdular. Mektup e, bizzat Adalet Bakanı Bekir Bozdağ adına e, yazılmış bir mektup. O mektubu orada e, deşifre de ettiler. Kamuoyuna da açıkladılar. Şimdi bu girişimden e, bir sonuç alınmazsa buna dönük nasıl bir adım atacaklar? Konuyla ilgili avukatlarla görüştün, orada sohbetlerin de oldu. Bir ipucu verdiler mi ya da bu konuya ilişkin önümüzdeki süreçte nasıl bir çalışma izleyeceklerine dair bir bilgi alabildin mi?
Ee, önümüzdeki süreçte özellikle Avrupa ülkelerinde e, bu e, üç yüz elli avukatın e, sayısının daha fazla artırılması, izolasyon ve tecritle ilgili özellikle Sayın Öcalan'a uygulanan bu izolasyonla ilgili ve ayrıca bunun politik bir izolasyon aslında olmasıyla ilgili e, bilgilendirmeler e, yapılacağı, önümüzdeki süreçte bu çalışmaların daha da yoğun bir şekilde e, bu izolasyonun kırılması adına e, Daha yoğun çalışmalar yapacaklarını söylediler. Ayrıca toplantıda on Haziran iki bin yirmi ikideki yirmi dokuz baroya kayıtlı yedi yüz yetmiş beş avukatın İmralı'ya gitmek için Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan başvuruya da dikkat çekildi.
Evet.
Oradan da bir sonuç alınması veya alınamaması halinde buraya aslında bugün yapılan bu tarihi duyuruya diyelim, bu tarihi basın açıklamasına diyelim, atıfta da bulunuldu. Dolayısıyla bir sonraki adım artık bu avukatlar ve bu avukatlara öncülük eden diğer avukatların da daha fazla bilgilendirme, daha fazla çalışma, Avrupa Birliği'nin komisyonları ve enstitüleriyle yine İnsan Hakları Mahkemesi'ne yönelik, ayrıca Avrupa Adalet Divanı'na da yönelik girişimleri olacağını söyleyebiliriz.
Somut olarak hangi girişimlerden söz ettiler?
Daha farklı dosyalar hazırlanacağı konusunda e, bilgiler verildi. E, bu dosyaların içeriğinde izolasyonun e, aslında e, uluslararası hukukun e, Türkiye tarafından, Türk devleti tarafından uluslararası hukukun çiğnendiği, ayrıca e, Türkiye'nin kendi iç hukukuna da uymadığı konusunda daha fazla Avrupa e, komisyonlarının ve enstitülerin bu konularla e, ilgili tüm kurum ve kuruluşların daha derin bilgilendirilmeler e, yapılacağı üzerinde duruldu.
Peki şöyle bir şey de var, benim de dikkatimi çekti, bilmiyorum katılır mısın? Ee, basın toplantısında her ne kadar hukuksal ağırlığı olan söylemler dile getirildiyse de şöyle bir yaklaşım da vardı. Yani sonuçta Sayın Öcalan'a dönük ağırlaştırılmış tecrit aynı zamanda Kürt sorununun çözümsüzlüğünün de e, nedenlerinden biridir. Yani çözümsüzlük de bu şekilde dayatılıyor. Yani bir politik ilişki de kurmuşlardı oradan. Bu politik ilişkiye dönük tutumlarına ilişkin e, ne denebilir? Yani bu politik durumu nasıl değerlendiriyorlardı hukukçular?
Aslında bu politik durumu sadece hukukçular değil, öncülüğünü hukukçular yapıyor aslında bu fikrin. Fakat sadece hukukçular değil, birçok evet,
Yok, ben bugünkü toplantı açısından soruyorum. O İngiltere meselesini de ayrıntılı biraz sonra konuşalım istiyorum.
bir benzerlik olduğu için ben onu aktarmak istedim ama bugünkü e, toplantıda e, bu üç yüz elli avukatın aslında sözcülüğünü, temsiliyetini yapan bugünkü e, dört avukat e, özellikle bunun politik nedenlerden olduğunu, sizin de belirttiğiniz gibi bunun tamamıyla politik sebeplerle e, açığa çıkan bir durum olduğunu söylüyorlar.
Evet.
E, ayrıca Nelson Mandela benzetmesi de yapıldı orada. Hem toplantı öncesi e, yapılan sohbetlerde hem de sonrasında e, medya haber olarak yaptığımız röportajlarda e, şöyle bir şey e, açığa çıkıyor.
E, tamamıyla e, Türk devletinin Avrupa üzerindeki etkisi, Avrupa'nın da Türk devletiyle olan e, çıkar politikaları, dış politikalarındaki e, çıkar amaçlı politikaları, çıkar amaçlı siyasetinden dolayı e, bugün izolasyon ve tecritin ağırlaşarak devam ettiğini e, söylediler.
Peki. Ee, bu politik yöne ilişkin sanırım İngiltere'deki tablo çok daha belirgin. Çünkü orada e, işçi sınıfının öncüleri, sendikalar ağırlıkla bu işe e, soyundular ve ciddi de kampanyalar geliştirdiler. Onu da çok yakından takip ettim. E şöyle de bir durum var. Yani aynı zamanda da e, Avrupa Birliği devletleri de e, Avrupa Konseyi üyesi devletleri de oradaki tecrit ve izolasyondan da sorumlular. Şimdi Avrupa'dan böyle güçlü bir sesin e, çıkmış olmasının özellikle çok farklı çevreleri harekete geçirmesinde nasıl bir etkisi var? Bir de İngiltere'de bu işin e, siyasal tablosuna ilişkin e, öne çıkan e, belirgin başlıklar neler?
E, Avrupa'daki boyutuyla başlayalım. Avrupa'da e, şu anda Türkiye'deki e, göçmen e, krizi, Türkiye'nin e, Avrupa'yı e, mültecilerle tehdit etmesiyle başlayan bir e, süreç vardı hatırlarsanız. E, Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın, Avrupa ülkelerinin yine Birleşmiş Milletler ve NATO nezdinde de e, Türkiye ile olan siyaseti ve e, politikaları tamamıyla bunun üzerinden e, şekillendiğini gördük. E, ana akım basında da bu oldukça yer aldı. E, dolayısıyla e, Türk devletinin Avrupa ile olan ve Avrupa'nın Türk devleti ile olan e, çıkar politikaları e, bugün e, sadece e, Sayın Öcalan üzerindeki e, izolasyon değil, P K K'nin de halen e, yasaklı örgütler listesinde tutulmasının da başlıca sebepleridir. Bunun bir diğer en önemli sebeplerinden biri de e, yine günümüzde devam eden ve e, gerçekten e, çok büyük bir yelpazeye yayılmış silah ticaretidir. E, Türkiye, Türk devleti ile olan Almanya'nın Almanya'nın Rheinmetall e, şirketi, İngiltere'de ise ki P K K'nin yasaklı örgütler listesinde yer almasının e, öncülerinden biri İngiltere'ydi e, hatırlayacak olursanız.
Evet, Almanya ve İngiltere o konuda ön...
E, orada da B A E Systems diye bilinen e, neredeyse aylık ciroları milyar poundlara ulaşan e, silah e, ticareti yapan e, bir firma var. Dolayısıyla yapılan araştırmalara baktığınızda e, Türkiye ile Avrupa'nın ilişkisi hem politik hem de ekonomik çıkarlara e, dayalı oluyor. Bunun İngiltere'ye yansıması ise Öcalan'a özgürlük kampanyası e, Britanya genelinde E, sadece Öcalan'a, e, Sayın Öcalan'a özgürlük talep etmekle kalmıyor. E, Sayın Öcalan'ın fikirlerini, ideolojisini e, her boyutuyla e, İngiliz işçi sınıfına da e, aktarmayı, e, aktarmak için bir e, misyon üstlenmiş durumdadır. Bunun yanında elbette P K K'nin yasaklı örgütler listesinden çıkması için de çok yoğun çalışmalar içerisindedir. Ee, orada e, ortak görüş ise İngiliz işçi sendikaları, yani yaklaşık altı buçuk yedi milyon insanı Britanya genelinde temsil eden ve Öcalan'a özgürlük çağrısı yapan bu sendikaların ortak fikri ise e, P K K'nin yasaklı örgütler listesinden çıkması ile birlikte Öcalan'ın özgürlüğünün e, kapılarının da açılacağı yönündedir. E, dolayısıyla e, aynı sorunun iki farklı yüzü olarak e, değerlendiriliyor ve politik sebepler üzerine, politik bir e, yapı üzerine bu sorunun genişletildiğini, derinleştirildiğini, e, aslında kronikleşmiş bir yaraya dönüştürüldüğü üzerinde oldukça duruluyor.
Peki e, belki şuna da değinmekte yarar var. Yani hem bugün e, üç yüz elli avukat adına yapılan basın toplantısı hem de uzun dönemdir e, Avrupa başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde, işte Güney Afrika'dan tutun e, ta e, Hindistan'a, Pakistan'a kadar e, gelişen bir e, bölge e, yaklaşımla e, Sayın Öcalan'a destek kampanyaları, özgürlük kampanyaları e, giderek artıyor. Bu kampanyaların, bu çabaların, bu çalışmaların e, etkin devletler üzerindeki etkisine ilişkin ne denebilir? Etkin devletlerden kastım aynı zamanda Türk devletine destek vererek bu tecrit ve izolasyonun sürmesine katkı sunan devletler. Yani Avrupa Birliği başta olmak üzere, İngiltere başta olmak üzere. Bunlara dönük baskısı ne olur? Onlara dönük etkisi ne olur?
E, şimdi şöyle bir paradoks var bu konuda. E, siz de e, daha önceki sohbetlerimizde buna çok değindiniz. Avrupa ve Avrupalılar e, her zaman e, kendilerini demokrasi, demokrasinin işleyişi, hukukun üstünlüğü ve insan hakları konularında oldukça iyi pazarlıyor. Fakat söz konusu Kürt halkı ve Sayın Öcalan olduğu zaman e, bu konuda sessizliklerini, tepkisizliklerini e, korumayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla e, bu e, kabuğu kırmak için e, Öcalan'a özgürlük kampanyası çok büyük bir önem taşıyor. Bugün Sayın Öcalan'ın e, fikirleri e, çağımıza uygun, dünyayı demokratikleştirebilecek, e, barışı getirebilecek hem Orta Doğu hem de birçok coğrafyada e, barış ve huzuru sağlayabilecek fikirlerdir. Dolayısıyla e, Avrupa insanlarına, özellikle Avrupa işçi sınıfına E, Öcalan'ın fikirleri doğru bir şekilde aktarılır ve e, P K K'nin de e, amacı, varoluşu, varlığı doğru bir şekilde aktarılırsa e, önümüzdeki süreçlerde hem Avrupa'da hem de dünyanın farklı bölgelerinde bu e, yaşam sürdüren bu işçi sınıfı kendi ülkelerinde, e, kendi devletlerine ciddi bir baskı oluşturmayı başaracaktır. Aslında bu e, çok büyük bir olay, tarihi bir olay Öcalan'a özgürlük kampanyası. Yine P K K'nin de yasaklı örgütler listesinden çıkarılması, Kürt halkının bugün vermiş olduğu haklı ve yerinde mücadelenin de Avrupa'da doğru bir şekilde yorumlanması açısından bu çok önemlidir.
Önemli diyoruz.
Ee, önümüzdeki süreçte e, yine Almanya'da, Fransa'da geçtiğimiz dönem seçimler olmuştu. Almanya'da seçimler var. İngiltere'yi görüyorsunuz, büyük bir ekonomik kriz içerisinde, e, monarşi yıkılmak üzere neredeyse ve orada da başbakan değişti. Şimdi oradaki işçi sınıfı, emekçi sınıfının ve oy veren, sandığa giden insanların e, kendi ülkelerinin dış politikalarını da etkileyecek düzeyde tercihler yapması aslında Orta Doğu'yu çok iyi anlamalarından geçecektir.
Mümkün diyoruz. Peki. Çok teşekkürler Erem Kansoy. Zaman ayırdın, emek verdin.
Teşekkürler, iyi yayınlar dilerim.